Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gönül hun oldu şevkinden boyandım ya Resulallah. Nasıl bilmem bu hicrane dayandım ya Resulallah. Ezel bezminde dinmez bir figandım ya Resulallah. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Muhterem Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, çok kıymetli eski bakanımız, Trabzon'umuzun çok değerli yöneticileri, değerli meslektaşlarım, hocalarımız, müftülerimiz, sevgili hafızlarımız, çiçek tarlası gibi maşallah. Ne güzel. Ve 1461 yılında Fatih'in fethettiği, Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği, Yavuz Sultan Selim'in yönettiği, Kanuni Sultan Süleyman'ın doğup yetiştiği güzel Trabzon'un güzel insanları, hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Yeryüzünde kendisi hakkında en fazla naat söylenen, şiirler yazılan, yazılar yazılan, alemlere rahmet olarak gönderilen ve insanlığı karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kendisine Rabbimizin en büyük mucizesi indirilen, mucize kitabı Kur'an-ı Kerim indirilen Yüce Peygamberimizin 1452. doğum günü hayırlı mübarek olsun.
Mevlid-i Nebi haftası bizler için, şehirlerimiz için, ülkemiz için, milletimiz ve tüm İslam alemi, hatta tüm insanlık için hayırlara vesile olsun inşallah. Aziz kardeşlerim, ne mutlu bizlere ki alemlere rahmet olarak gönderilen Hz. Muhammed Mustafa'ya ümmet olmuşuz. Yeryüzüne gönderilen en büyük nimet olan İslam'ın bir ferdi olmuşuz. Maide suresinde Rabbimiz İslam'ın en büyük nimet olduğunu bütün insanlığa şöyle hatırlatıyor. Estaizu billah. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleyküm ni'meti ve raditu lekumul İslam dinen. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım. Ve din olarak İslam'ı seçtim, ondan razı oldum. Aziz gençler, kıymetli kardeşlerim, bir soru gelse size, sizin için en büyük nimet nedir diye, cevabınız Müslüman olmuş olmaklığımdır olmalı. En büyük nimet bizim için Müslüman olmuş olmamız. Çünkü Kur'an bunu nimet olarak değerlendiriyor. Yeryüzünde ne kadar insana nasip oldu Müslüman olmak? Bugün 2 milyar. Geçmişte milyarlarca insan Müslüman olarak yaşadı. Ama şu anda hala 6 milyar insan bu nimetten mahrum. Demek ki yeryüzünün dörtte biri bu nimete ulaşmış durumda şu anda. 8 milyar olsa işte dörtte biri. Değerli hafızlar, şimdi sizin durumunuza gelelim.
Biraz önce kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız okudu. Hafız Abdullah Nazırlı hocamızın bir dörtlüğünü okudu. Nasıl başlıyor? Eşrefi ümmet olanlar hafızı Kur'an olur. Hafızı Kur'an olanın hafızı Kur'an olur. Sizler de işte bu 2 milyar Müslüman içerisinde en şereflilersiniz. Mübarek olsun, hayırlı olsun. Ne oldu sizlere? Dünyada bir insana bundan daha büyük bir nimet nasip olmaz. Hafız olmak, yürüyen Kur'an olmak, yaşayan Kur'an olmak. Cenab-ı Hak son nefesinize kadar hafızlığınızı muhafaza etmeyi nasip eylesin. Sizler hafızlığınızı muhafaza ederseniz, Hafız Abdullah Nazırlı hocamızın dediği gibi, Kur'an da sizi korur. Siz Kur'an'ı korursanız, Kur'an da sizi korur. O öyle büyük bir zat idi ki, bir hatıramızı anlatayım. 2021 yılında burada idik, Trabzon'da. Rize'de Sayın Cumhurbaşkanımızla bir cami açılışında bulunduk. Sonra Trabzon'a geldik. Ertesi gün Cumhurbaşkanımız Rize ve Trabzon'da çalışmalar yaparken ben de Ordu'ya geçmiştim memleketime. Beni aradı Cumhurbaşkanımız. Hocam neredesin dedi. Ordu'dayım dedim. Hatırlar mısın dedi, Elazığ'da hastanede ziyaret ettiğimizde bize demişti ki, emri hak muhtemelen yakında vaki olur. Emri hak vaki olduğunda isterim ki ikiniz de cenazemde bulunasınız. Zannediyorum 2021 yılının Ocak aylarının sonu idi. Aradan bir ay geçmedi, 20 gün kadar emri hak vaki oldu. 106 yaşında Hafız Abdullah Nazırlı. Evet efendim hatırladım dedim. Hadi gel de gidelim, cenaze namazını kıldıralım gelelim dedi.
Ben tekrar buraya geldim, Trabzon'a. Trabzon havaalanından gittik. Sırf bakınız bir hafıza verilen değere bakar mısınız? Buradan gittik Elazığ'a, cenaze namazını kıldık. Kur'anlarla, dualarla defnettik, tekrar döndük geldik buraya. İşte siz Kur'an'ı korursanız Kur'an da sizi korur. Siz Kur'an'a göre yaşarsanız Kur'an da size öldükten sonra dahi hizmet eder. Bunu yaşadık, bunu gördük. Sevgili hafızlar, siz çok şanslısınız. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak şunu istiyoruz. Mihraplarımızda hafız imamlarımız olsun. Minberlerimizde hafız imamlarımız olsun. Kürsülerimizde hafız vaizlerimiz olsun. Minarelerimizde hafız müezzinlerimiz olsun. Her biri Mescid-i Nebevi'nin şubeleri olarak benim değerlendirdiğim müftülerimizin, müftülüklerimizin müftileri hafızlardan olsun. Yani Diyanet İşleri Başkanlığımızda hafız kardeşlerimizle hizmet edelim. Bununla kalmayalım. İlahiyat fakültelerimizdeki öğrencilerimiz daha çok hafızlarımızdan olsun. İlahiyat fakültelerinde ana bilim dallarında hoca olan hocalarımız hafızlarımızdan olsun. Hafız tefsircilerimiz, hadisçilerimiz, hafız kelamcılarımız, tasavvuf hocalarımız olsun. İmam Hatip liselerinde öğretmenlerimiz hafızlardan olsun. Ben 20 sene İlahiyat Fakültesinde hocalık yaptım. Hafızlarımızın bulunduğu sınıflarımızdaki yaptığımız derslerin tadına doyamadım. İlahiyat Fakültesinde her dersin mutlaka Kur'an'la bağlantısı var. Tefsir dersi Kur'an'dan ayrı yapılabilir mi? Zaten ismi üzerinde Kur'an'ın tefsiri. Hadis dersi Kur'an'dan bağımsız yapılabilir mi? Kelam dersi, fıkıh dersi, tasavvuf dersi, ben dinler tarihi hocasıyım. Dinler tarihi dersi, Kur'an-ı Kerim'de Yahudilikten, Hristiyanlıktan, diğer inançlardan, Tevrat'tan, İncil'den, Hazreti Meryem'den, Hazreti Musa'dan, Hazreti İsa'dan, 25 peygamberden bahseden yüzlerce ayet var.
Hiç dinler tarihi Kur'an'dan bağımsız yapılabilir mi? Biz oryantalist gibi bir dinler tarihçisi değiliz. Biz müsteşrikler gibi felsefeci değiliz. Bizim felsefe hocalarımız da Kur'an'dan bağımsız felsefe yapamaz. Çünkü felsefenin bizim medeniyetimizdeki adı hikmettir. Hikmet. 1920'li yıllara kadar İstanbul Darülfünun Üniversitesi'nin anabilim dallarından birisinin adı Hikmet idi. Daha sonra hikmet kaldırıldı, yerine felsefe konuldu. İçtimaiyat kaldırıldı, sosyoloji konuldu. İlmü nefs yani kaldırıldı, psikoloji konuldu. Kavramlarımıza sahip çıkalım. Sevgili gençler, hafızlarımız, kavramlarımıza sahip çıkalım. Kendi kavramlarımızla konuşalım. Bizim Türkçemiz yeryüzünde en zengin dillerden birisidir. Arapça, Farsça kelimelerle zenginleşmiş, muhteşem bir hal almış bizim dilimiz, bizim lisanımız. Kendi kavramlarımızla konuşalım. Bunun için sizden bir diğer dileğim çok okumanız. Hafızlığınızı başka kitaplar okuyarak daha zengin hale getirmeniz. Her zaman söylüyoruz ya, bütün kitaplar Allah'ın kitabını daha iyi anlamak için okunur. Eğer birinizin elinde astronomi ile ilgili bir kitap varsa ya da bir makale varsa, o kitabı Yasin suresindeki Estaizu billah ve'ş-şemsu tecri limustakarrin leha zâlike takdirul azizil alim vel kamera kaddarnâhu menâzile hattâ âde kel urcûnil kadîm diye devam eden güneşle ve ayla ilgili ayetler var. Ve Kur'an-ı Kerim'de göklerden söz eden 100 kadar ayeti kerime var. Yerlerden bahseden ayetler var. Dağlardan bahseden ayetler var. Efela yanzuruna ilel ibili keyfe hulikat. Yaratılıştan bahseden ayetler var. Bakmazlar mı devenin nasıl yaratıldığına?
Ve ile semâi rufi'at. Bakmazlar mı göklerin nasıl yükseltildiğine? Ve ilel cibali keyfe nusibet. Bakmazlar mı dağların yerlere nasıl çakıldığına? Ve ilel ardı keyfe sutihat. Bakmazlar mı yerin nasıl döşek gibi yayıldığına? Denizlerden bahseden ayetler var. Meracel bahrayni yeltakiyan beynehuma berzahun la yebgiyan. Özetle eğer astronomi, jeoloji, sosyoloji, yer bilimleri, gök bilimleri, bunlarla ilgili okuduğunuz kitapları, makaleleri Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlayayım niyetiyle okursanız sizler nafile ibadet etmiş olursunuz. Biz ne diyoruz? Kur'an ne için okunur, ne için ezberlenir? Anlamak için ve yaşamak için. O zaman Kur'an kurslarımıza koymuş olduğumuz Kur'an'ı anlama programına bizim daha fazla teşvik etmemiz, daha fazla emek sarf etmemiz gerekiyor. Anlamadığımız takdirde o zaman Kur'an-ı Kerim'den çok fazla istifade edemeyiz. Beşerin derdine dermandır ancak Kur'an. Kur'an'dan, Kur'ansız canavardan da beterdir insan diyor Mehmet Akif Ersoy. Biz Kur'an ile beşerin derdine derman olacağız sevgili gençler, kıymetli hafızlarımız. Beşer bizden bunu bekliyor. Yeryüzündeki cehalet Kur'an ile aydınlanmayı bekliyor. Kim aydınlatacak Kur'an ile? Bizler aydınlatacağız. Peygamber varisleri. İşte bizler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varisleri olarak onun bıraktığı yerden bu davayı devam ettireceğiz inşallah. Allah Resulü Efendimiz Arafat'ta, veda haccında, veda hutbesinde yer alan şu vasiyeti bizlere yaptı. Teraktu fikum emrayni. Size iki şeyi emanet bıraktım. Len tadillu ma temessektum bihima. Bunlara sarıldığınız müddetçe yolunuzu sapıtmazsınız. Kitaballahi ve sünnete nebiyyi. Bunlardan birisi Allah'ın kitabı, diğeri de Resulünün sünneti.
Kıymetli hafızlarımız, işte bizler Allah'ın kitabına sahip çıkacağız. Resulünün sünnetine sahip çıkacağız. Onu öğrenmek, öğretmek, yaşamak yolunda ömrümüzü geçireceğiz inşallah. Son nefesimize kadar bununla çalışacağız. Bunun için çalışacağız. Sözlerimi yine Peygamber Efendimizin veda hutbesindeki o son sözleriyle bitirmek isterim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 23 sene boyunca kendisine en büyük mucize olarak nazil olan Kur'an-ı Kerim ile önce Mekke-i Mükerreme'de, sonra Medine-i Münevvere'de tebliğini yaptı, davetini yaptı, Mescid-i Nebevi'yi kurdu, Yesrib'i Medine'ye dönüştürdü, Suffe'de ashabını eğitti. Sonra Arafat'ta bütün insanlığa veda hutbesini irad etti. Oradaki son sözü neydi? Şuydu: ashabım, yarın beni sizden soracaklar, ne diyeceksiniz? Ashabı hep bir ağızdan, vazifeni hakkıyla yerine getirdin, tebliğini, davetini yaptın diye şehadet ederiz ya Resulallah dediler. İşte o zaman şahit ol ya Rab, Allahümme meşhed, Allahümme meşhed, Allahümme meşhed diye veda hutbesini böyle bitirdi Allah Resulü Efendimiz. Bizler de aziz hafızlarım, vazifemizi ömrümüz boyunca yaptıktan sonra muhatap kitlemize, ders verdiğimiz, yetiştirdiğimiz hafızlara, okuttuğumuz öğrencilere, eğer Diyanet İşleri Başkanlığı'nda ya da İlahiyat Fakültelerinde herhangi bir görevde bulunup bu görevimizden ayrılırken muhatap kitlemize bunu söyletebilirsek, yarın beni sizden soracaklar, ne diyeceksiniz diye muhatap kitlemize sorduğumuzda, Allah senden razı olsun hocam, vazifeni hakkıyla yaptın, Bize dini mübini İslam'ı tebliğ ettin. Hafızlığının hakkını verdin. Allah senden razı olsun. Biz senin bu şekilde yaşadığına şahidiz dedirtebilirsek ne mutlu bize. İnşallah hepimize bu şekilde ölmeden önce muhatap kitlemizin şahitliğini almak hepimize nasip olur. Hafızlığınız mübarek olsun. Sizleri tebrik ediyorum. Hocalarınızı tebrik ediyorum. Ailelerinizi tebrik ediyorum. Anne babanızı tebrik ediyorum. Şehrinizi tebrik ediyorum. Emeği geçen tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun. Hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum.